Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Accenti yıkıyoruz.
Accent.
Samet Samet içeride tribe giriyor.
Rengi var, dengi yok. Rengi var.
Dengi yok.
Yok.
Bozar. Harbi zar.
Şuraya yazalım Bozaroğulları A Ş. Kapı bitti.
Yani gelsin Ege bir altı Multijet üç yüz bir bir altı.
Fiorino, Peugeot,
Ha. Şey Fluence gelsin bir beş.
Kangoo. bir beş Kangoo. Ne yapıyor şu anda, ne yapıyor?
Şunları temizleyelim de üç yüz bir, üç yüz birler falan.
Onların manzarasını temizliyor.
Jails.
Bozaroğulları A Ş.
Ondan sonra Fluence. Hepsi bir beş baba gelsin. Kimin telefonu atsana bana. Yazılımlı.
Arkadaşlar burada da detay aracımız var. Crafter, Sprinter. Bütün araçlarınıza komple koltuk yıkama detay yapılır. Samet arkadaşımız için de detay yapıyor.
Müziği kapatsın, müziği kapatsın.
Samo müziği kapat.
YouTube'a çekiyoruz, kapat sesi kırpacağım ben.
Ha, kapandı.
YouTube'a video çekiyoruz, ses açma.
Evet, Samet arkadaşımız inceden silmeye başlıyor. Araç komple detay.
Sana bir şey diyeyim mi? Bana rakı getirin.
<laughs> Evet.
Bana getirin.
Müzik psikolojisini bozmuş.
Abi durdurma lütfen. Bir kapat kapıyı, kapıyı kapat.
Kapatıyorum.
Jant ilacı getirsene şu şeye sunroof'a sıkalım. Sunroof'a. Jant ilacı.
O kötü eder oğlum, manyaksın.
İz var ya biraz.
Kaportaya sıkılmaz o.
İz var ya. Cam cam.
Kaportaya sıkılmaz o.
Cam. Bana bak.
Sirke al.
Benim telefon.
Ne var ya?
Arkadaşlar. Yıkamaya devam millet. Millet fırçayla horul horul giriyor biz.
Deden
Araba bu akşam yolcu arkadaşlar inşallah.
içi de dışı gibi bir değil, boşver kapat.
Yo yo bir bir. Onlar şey oğlum. Aldım arabayı süpürürken şey çıksın diye. Yenge yazsın. Hangisi? Havayı çeksen hava ne kadar güzel olur.
Sen daha güzel.
Yaklaştır şimdi. Aynısı gibi hava da güzel arkadaşlar.
Ok.
İnce.
Tam şimdi suyu vururken aa baba geliyor. Adamın geliş efekti var.
YouTube'a video çekiyorum. Artık YouTube'da kendini izlersin kardeşim. Dur dur çek çek çek.
Ne var ya?
Çek çek çek.
Oğlum sen şimdi bunu yaptın, benim bunu mecburen yıkamam lazım ya.
Yok sadece far.
Benim acilen bir sigara içmem şart.
Biliyorsun.
<laughs>
Çek kendini izlersin. Kim bilir bu videoyu.
Adamın tazikle geliş efekti var. Yanlışlıkla foto çektim lan. Baba. <laughs>
Arkadaşlar başlıyoruz.
Araba yıkamaya üstten başlanır. Tavandan başlanır. Tarık. Tarık abicim tavandan.
Tavandan başlayan, başlanır diyenler gelmedi.
Evet şunu da söyleyelim. Aa, bu video patlar.
Hava kanka.
He.
Yani güzel. Hava güzel.
Bu kombinle araba yıkayan ya enayidir ya da bilmiyorum.
Akşam.
Şu kombine bak. Ayakkabı yüz elli lira, pantolon elli lira, mont yirmi lira.
Lan Tarık. Motorun farını sürtme.
<laughs> La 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 la.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ok.
Kardeşim dolaş şöyle.
Ya neyi dolaşayım ki?
Açı değiştir açı.
Açı değiştireyim tamam. Kameramıza saldırdı. Arabasını sevenlerin adresi ve değer verenlerin adresi Furkan Oto. Detaylı kuaförlü link. <laughs> Bu ne var ya? Bağırma ananı avradını. Maşallah. Hadi ya gelsene şuraya. Lan gel şuraya gel ya. Oo. Accent, Fera, Blue, Station Wagon. Sedan, hatchback. Bak araba yıkıyor. Hep köpük her yerde. Ne yap? Ne yap? <laughs> Ne var? Oha oha.
Bu bir sikiyim ya. Ne var ya?
Camı yumrukluyor ipne. Ne baktın gel.
Ne var ya, Opel aç kaldık güzel güzel ha.
Ne?
Opel aç kaldık.
Arkaya da beş yirmi çıtası.
Aynen.
Oo.
Ondan sonra bu ne var ya?
Kafayı da yere pıt. Allah Allah.
Ama Enes'in arabasını bak.
Ne oldu lan? <laughs> Çöp.
Şurada geliyordu.
Adam ölüyordu. <laughs>
Benim bir yıkayayım, hava sıcak.
Vallahi ben sabi sallamayı bilmiyor. Yalandan sallıyor öyle. Bebe ya. Evet. Adam.
Tuvaletim geldi la.
Ne var lan?
Sen ne yapıyorsun lan?
Bakalım ne yapmış arabanın içine. Oo. Ben bununla evlenirim abi.
Ben tuvalet.
Arkadaşlar komple detay yapıyoruz. Tekrardan söylüyorum. Koltuk yıkama servislerde, bütün araçlarda. Detaylı taban temizliği. Tavana girmiyoruz. Genelde sarkma oluyor. Gel abi gel.
Abi neredesin sen be abi?
Abi YouTube kanalına bir selam ver be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ya abi yine yakıyorsun ha. Bu arabayı sen bırakamazsın abi. <laughs>
Sen bıraksan o seni bırakmaz. Çünkü arkadaşlar Konya Sinan'ın gülü.
Çekelim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Hüso'cum cila yapıyor aşk cente. Samet Q orada araba temizliyor. Arabanın içinde bak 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 tribe girdi. Hüso geçin mi lan?
Bir beş dakika bir sabret ama. Oğlum cila olduğunu nereden belli ya?
Adam ya oğlum adamın üstü bitmiş. Ama kendisi yeter, adamlığı yeter.
Emekçiyiz baba.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Bu ne var ya?
Oğlum.
Al cila geçeceğiz bir şey olmaz.
Vallahi bilmem baba.
İn lan aşağı.
Samet abi, Samet abi.
Sayak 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 sayak.
Çeksene Furkan. Furkan çeksene, ben camları kurulayım orada.
Babam ama süpürgeyi bitirene kadar çekerim. Ama güzelce yaptın mı?
Kapatma sonra bana ver.
Camları sileceğim şimdi.
Kenarlarını falan.
Ha, bize böyle bir şey lazım.
Var mı?
Bundan üç yüz lira alacağım ha.
Buraya çek be abi.
Oh.
Tarık şuna saplayıp geleydik ya.
Ne var lan?
Git şu kutuların peşine ver lan.
Bırak bir cila yapsın ondan sonra siz salak.
Oğlum akşam evde Allah Allah lan.
Hüsnü hocam kaputu geçiyorum.
Geç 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 geç. Oğlum geç oğlum.
Gel buraya çek gel.
Sanayicilerin gülü ama sanayiye uğramıyor fazla.
Benim paramı verin lan.
<laughs>
Bakalım etkisi olacak mı?
Valla Şahin etkisi olmuş değil mi lan Furkan?
Bak adam döküyor, fıslatmıyor bile ipneye. Oha oha. Oğlum ne var ya?
Bu ne var ya? Dur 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 gitti gitti gitti. Arka kapıya geçmemişiz.
Tamam sus oğlum, videoda söyleme, onları keseceğim zaten de uğraştırma.
Birol abin yazıyor. <laughs>
Sildi mi la?
Silin buraları da.
Sil la.
İpne var şerefsiz, müşterinin arabasını böyle silmez.
Hakkımı yiyorsun, Allah belanı versin, burada güneşin altında oruçlu oldum.
Allah razı olsun kardeşim.
Bak.
Amin amin.
De kafanı mazgala sok gidip sokayım.
Akşam akşam.
<laughs> Bakayım yıkayabilmiş mi? Yıkayamamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oo coilovers.
Oğlum benim Albiye'yi temizlediğim gibi.
Coilovers.
He Furkan?
Ha?
Benim Albiye'yi temizlediğim gibi. Şimdi
Sensin. Biz o Albe'yi var ya, elimizde ekipman olmadığı halde kuaför yaptık be.
yaladık yuttuk arabayı da sattık amına koyayım.
O şey olan değil mi? En son.
Al En son Albiye vardı ya bende.
yirmi R Gold.
Tamam.
Sakin olalım, tamam saplayacağız C G'ye.
<laughs> Akşam var ya Furkan halini görmen lazımdı.
Şu göte bak lan, böyle götüm olsa üstüne oturmam. Böyle götüm olsa üstüne oturmam.
Tarık akşam yolda gidiyoruz ya Furkan böyle bir yavaş.
<laughs> Oğlum ölüme gider gibi gidiyoruz anasını satayım.
Nereye gittiniz siz bu akşam?
Güneşliğe, piyasaya.
Yakıyor mu?
Yakmıyor. Sen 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 de yakıyorsun.
Yok yok ben yanıyorum.
Bak yengen gidiyor.
Keşke Tarık sen de gelseydin.
Dur akşam kutudan geldi.
Bende bir sünger var, bir parlatıyor.
De bir dinime de gider gider Şinas abinin önünde kafamı Crafter'ın içine sokarım.
Dinime.
Benim hanımım benim.
<laughs> Babam hala süpürüyor ya. Akşam yedi oldu be kardeşim.
Maç beğenirsin Furkan.
Şinas abi evde. Furkan çek çek. Şinas abi belki burayı izler ama evde yenge dese ki işte buraya süpür canım falan filan. Boş ver.
Çıkar.
Yok yok.
Çıkar.
Videoda ihlal şey olur.
Ben çıkarayım.
Yok vallahi şey olur.
Tamam.
Bak yapma.
Tamam lan tamam, çıkartmıyorum. Evet arkadaşlar, saat
Allah fark var lan.
Vallahi var.
on sekiz otuz yedi. Bugün günlerden cumartesi, klasik hafta sonumuzu geçirdik.
Klasik neydi? Kutsal Cumartesi arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu akşam aşk çent gidiyor gönlümü.
Dedesi bu akşam şu kadranı benzin deposuna yaslayacak. Şöyle. üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz.
Kontak kontak bak depoyu çek, depo ağırlık yapıyor. Açık açık araba çalışır. Çalışma.
He, açıkmış.
Kontağı şey çek, depo çek. Ya altmış liradan aşağı gezemiyoruz canım ya, biliyor musun? Yani bazı bazı arkadaşlar biliyor musunuz? Depo şarkı falan açma açma.
Yapma ya.
Açma ihlal yer Furkan. Ya anlamıyor ki.
Tamam. Tamam.
İhlal yer ne demek lan?
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar arabamıza dini Kur'an. Her şeyi asıyor, sonra da açıyor müziği.
Yapma ya. <laughs>
Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Dedesi akşam böyle. Böyle sol şeritte. Seni deli edeyim mi?
Oğlum arkaya atış. Senin arabasına attı. Ya yapma.
Nereye gidiyor lan o? Nereye gidiyor?
Yapma. Ya Furkan yapma yapma. E ben şimdi içeride taziye kendisi bırakıp uçurtmaz mıyım?
Tamam tamam. <laughs> Ya.
Bak bak bak. Adama bak.
Ne var ya?
Cila mı sürüyor mübarek?
Cilayı emdiriyor, sürmüyor.
Ulan.
Cama, cama bile cila sürdü.
İso ne oldu İso? Ahmet sence ben deli miyim?
Dur dur aklıma geldi.
<laughs>
Ya vallahi aramızda akıllı arkadaşlar bir tek ben varım.
Ya.
Ben gidiyorum.
Evet abi, bunu diyen arkadaş.
Buna kim inandı? Buna kim inandı?
Bunu diyen arkadaşlar D G L Kastamonu'ya gidecekmiş.
Pat pat pat.
Bak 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 çek. Renginde ama denginde değil.
Selam.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yıkadık. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Şurayı geçen de sürtmüşüz bir yere. Tampon bir kere daha elden geçecek. Yani görmüş olduğunuz gibi uğraşlarımızın sonucu. Ücretsiz sticker'ımız mevcut. A P P plakayı zaten yapıyoruz. Yani içimizde dışımızda bir çok şükür. Keşke ben şöyle bir yerde otursam ya. Yani şöyle bir çıkacaksın. Direkt karşında.
Vallahi yorulduk ya. Havada maşallah ne kadar güzel ya. YouTube'a video çekiyorum da devam et. Adam sanayide çalıştığı yetmiyor, bir de geliyor yıkamada çalışıyor ya.
Aynen.
Çekme bize emmoğlu.
Oğlum bizim hep bütün videolarımızın hepsi bizim bütün videolarımızın hepsi yıkama.
Al Furkan.
Şehit oldu. İşe alındın kardeşim. <laughs>
Bize bizim, bizim videolarımızın bütün hepsi yıkamada geçmek zorunda mı?
Bizim buradan başka bir yerimiz yok.
Kapatıyoruz bir saniye. Şaka şaka. Be! Korktu baba. Hayattan bezmiş ya. Vallahi yorulmuş. Yoruldun Samet.
Yarın tıraş olup geleceğim inşallah.
Şöyle bir ilk önce bir önceki haline. Bir daha hayır, tam üç yüz altmış çevir. <laughs>
Aldatma geziklikleri arkadaşlar. Kesinlikle kimseyi aldatmayın.
Aldatan siz olursunuz.
Sevmiyorsanız, sevmiyorsanız sevmiyorum deyin. Zaten bize çok gelmiyor.
Hadi. Maşallah ya. Kardeşim.
Yani şey, alet çantası var.
Çok dolu olur mu içerisi?
Yo.
Ney?
Bir halı bir de süpürge var.
Niye boşaltıyoruz?
Ha?
Niye?
Oğlum o arabayı ben satacağım.
Rol ver dediler.
Kasaya koydum.
Söktük. Ha?
Kasaya koydum satacağım da.
Ya manyağa bak ya.
Ya abi babamdan bir ruhsatını çıkartayım.
Satar. Furkan satar. Vallahi satar.
Babamdan ruhsatı çıkartayım.
Ahmet sence ben deli miyim?
Buradan alacağım bütün parayı gideceğim. Neyse vereceğim. Vallahi. Kaldır arabayı açsın.
Ahmet sence ben deli miyim?
Bize bir şey diyeceğim. Bize bir zarar var mı?
Yok.
Devlete var mı?
Yok.
İnsanlığa var mı?
Yok.
Yok. Yo, yola da yok. Kimseye zararı yok.
Biz zaten zararına da olsa satacağız.
Samet demişler ki YouTube'da işte şey dediniz. E, otuz altı tel yapıyordunuz demişler, yoruma yazmışlar. otuz altı tel yok.
Tamam hadi süpürgeyi bitir tamam.
Para yok para. Money money.
Tamam süpürgeyi bitir. Beslenme.
Bir sohbet etsene.
Gelmiyor süpürge.
Oğlum sen mayta mısın?
Niye ben... Ben...
Dur dur yanlış. Ya şu motora Samet motoru modifiye edemiyorsa kardeşim sat ya. Arkadaşlar şu otuz altı telden arkaya da yapacaktık. Şöyle yapamadık. Aa, kompresör çalıştı şansıma.
Gelmedi abi. Abi delikanlının adı ne? Beyaz Saray. <laughs>
Can koydu mu?
Lan yok. Kardeşim bir çalışın ya. Oğlum el kol hareketi yapmayın, küfür etmeyin.
Gel gel.
Kamerya mı?
Ama neyse içeriği göstermeyeyim. Hırsız mırsız girer. <laughs> Vallahi.
Kapat kamerayı.
Kamerayı kapat öyle gel.
Tamam hadi.
Gel gel.
Çekiyorum seni.
Kapat öyle gel kapat.
Kapalı.
Kapat elinle kapat.
Kapalı kapalı.
Yok oğlum öyle videoda içerik olsun diye dedim ben.
Tamam bir şey olmaz, devam et.
İndir kamerayı indir. Bak. dört takım sıfır B B C jant. Oğlum sohbet.
Hadi. Samet Kaya. Memleket Kartalkaya mı be kardeşim? Bir hayata dair bir umudun var mı?
Yok.
Peki gelecekteki planların ne?
Oğlum bundan, bundan bir sene sonra bence ne olacak biliyor musun?
Gelmeyeceğim. Kime?
Bizim hepimizin şahsi bir arabası olur.
Vallahi şuna bundan bir dakika şu dur dur dur.
Tahmin ediyorum. Bir dakika. Bir sene sonra.
Furkan gelin şuraya. Bundan bir sene sonra kendinizi nerede olarak görüyorsunuz?
Müzik çalıyor. Buraya gel.
Şu müziği kapatsana, müziği kapat müziği.
Buraya gel. Buraya gel, buraya gel.
Şşş. Şimdi kendinizi bir sene sonra harbiden nerede görüyorsunuz? Tahmin ediyorsunuz. Ben ben nerede olurum biliyor musunuz?
Sanayi, sanayi.
Bir işe girmiş olurum veya bilmiyorum.
Tabii efendim.
Yani bir mal varlığım
Buraya yedi yirmi, burayı, buraya yedi yirmi dört açılmış olur. Lastik de olur. Bizim nanay.
bir bir mal varlığın olacağını düşünüyor musun arabada konusunda?
Nanay. Aha.
Şimdi mesela Furkan kendini bir sene sonra nerede görüyorsun?
Görmüyorum.
Buraya düşünsene, diyor ki ben de şu karşıya falan alıyorum komple.
Aa benim araba geldi çek.
Hadi hadi.
Tamam hadi bitir de şunu, ben onu da kapıyı açayım.
Sıkıntı, sıkıntı.
Varım abi abi.
Adam gel adam.
Köpeğe bile adam diyordu ya. Arap.
Şimdi çek eleman bıçaklama.
Yok yok ihlal yer ihlal yer. Tamam. Eee. Adam kapıyla sana engel oldu. Atma. Dur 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 Samet. Samo Samo. Bak bir Samet. At.
Abi tamam lan bari.
Siz kimsiniz? Oo hadi. O elinde emanet var çocukların.
<laughs>
Ya bak terk etti burayı.
Oğlum. Al su gidiyor. Aa gitti.
Benden iyisini bulacakmışsın yavrum, sen harbi aptalmışsın.
Mesela şu anki o patlattı şu adam. Şu anki manitana ne söylemek istersin?
Yok ki.
Hangisi diyeceksin?
Hangisine?
Hangisini?
Evet arkadaşlar.
Düşünmem gerekiyor.
Parfümlerimizi falan nereden bulduğumuzu söylemişsiniz. Bakın bunu arabadan çaldım.
Hangi arabadan?
Plakaya da verelim.
Plakayı da verelim. Adam adam YouTube'dan görecek, gelecek.
Oğlum müzik müzik diyor müzik.
Harbi jilet ha. Neyse arkadaşlar, bilmiyorum videoya şöyle bir saniye. Yani videoyu devam eder miyim, keser miyim bilmiyorum. Ben bir yere gidersem iki üç dakika arabanın içinden çekerim belki size. Çekmezsem de video bu kadar olsun. Bunların da işi var, çok tutmak istemiyorum. Yani arkadaş Samet kapanış konuşmasını yapsana kanka, bir kapat.
Arkadaşlar. İnsan yalnız.
Yaşlanınca
<laughs> Bak bak çocuk. Şuna sen burada. Furkan Samet bir kapanış konuşması yapsana.
Allah'ın izniyle bundan iki sene sonra kendimizi çok büyük görüyorum.
<laughs>
Oğlum büyüyeceğiz büyüyeceğiz.
Neyse arkadaşlar, kendinize kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, arabamız bitti çok şükür. Yıkadık görmüş olduğunuz gibi. Samet Q. Bu da Furkan Q. Görüşürüz. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Allah'a emanet canım.
Bayram abi çek. Adamın geliş efekti var. Bayram abi.
Bayram abi de semtimizin servisçisi. Neyse biz de kayalım şöyle arkadaşlar. Evet, Hyundai Accent Era aracımız nasıl kullanılır? Allah efendi sürün ya. Magandalık yapmayın. Maşallah şıkır şıkır. Şıkır şıkır aracımız. Şöyle biraz güzel git, sakin gidelim de lastikler kurusun. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada kapatayım, hem şarjım yok. Size aracın içini göstermek için yolda gidişini çok basmak istemiyorum. Zaten basacak yol yok abi. Dedim öyle bir size görünüş olsun, çekim falan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.